Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla Galatasaray, Fenerbahçe oyun yapıyoruz. İlk ben başlıyorum. Gol!
Evet, gol attın. Benimki de gol galiba.
Arkadaşlar, Galatasaray mı kazanır yoksa Fenerbahçe mi? Yorumlara yazın.
Bence Galatasaray.
Ne?
Bence Galatasaray kazanır.
Fenerbahçe mi yoksa?
Sanki kazanıyorum İbrahim.
Fenerbahçe kazanıyor. Oh, bana ne? Nasıl tutacağım? Ben mi? O girmedi. İkili yapacaktım ben.
Yendim.
Fenerbahçe yendi.
Paket ettim seni be. Seni paket ettim. <laughs> Paket. <laughs> Tamam.
Yeniden yapıyoruz.